Evet. Görüyorsunuz ki dört K V'lık bir alternatör motordan ürettiğim enerji ile davlumbaz fırını çalıştırdım. Motorumun gücü az olduğundan dolayı e, sadece yüz kırk yüz otuz sekiz watt'a kadar çıkabildi. Çünkü elektrik fırını güçlü olduğundan dolayı e, çamaşır makinesi motorun gücü de az geldiğinden, az devir yaptığından dolayı en son dilimer ayarını en sona getirdim halde bu kadar enerji verebiliyor. Ama elimde bir güçlü motor olsaydı eğer iki yüz yirmiyi rahatlıkla bulabilirdim ve bu gördüğünüz davlumbaz fırını da çok rahat çalıştırabilirdi. O yüzden imkanlarımı el verdiği müddetçe bu kadarını yapabildim. Siz de görüyorsunuz. Voltaj yüz otuz sekizlerde. Ve elektrik fırınını çalıştırdım. Şu elimde görmüş olduğunuz alternatör dört K V. Bak üzerinde de yazıyor. dört K V. Bir alternatör. Rahatlıkla çalıştırabilecek ama çamaşır makinesi motoru biraz güçsüz, zayıf geldiğinden dolayı sesinden de işitiyorsunuz ki bayağı bir zorlama yapıyor. Ve fırın işini açıyorum. Oo, bayağı ısıtmış. Felak. Oo. Tahminimden daha güçlü ısıtmış. Bu kadar bu voltajda ısıtacağını tahmin etmiyordum ama bayağı güzel ısıtmış içerisine. Fakat çamaşır makinesi motoru da tabi haliyle ısınıyor. O güce dayanamıyor. Şu anda hala çalışıyor. Ve yük ağır geldiğinden dolayı kömürler bayağı bir zorlanma yapıyor. Ateş kıvılcım çıkarıyor.
Alternatörde ısınmak diye bir şey yok. Mümkün değil, buz gibi. Ama çamaşır makinesi biraz ısınmış haliyle hafif, şu anda ılık. Çok sıcak değil, yalnız ılık. Ama zamanla bunu bir müddet çalıştığın zaman, atıyorum yarım saat veya yirmi dakika çalıştığın zaman motor biraz ısınma yapıyor. Ama haddinden fazla ısınma değil. Yani ısınma, ısınma yapıyor. Yanacak dereceye kadar gelmiyor yalnız. Onu izah edeyim. Davlumbaz hala çalışmaya devam ediyor. Sıcaklığı tekrar kontrol ediyorum. Fevkalade. Çok güzel ama kapatmayın bakalım. Hem içeriği ısıtsın. Ve ilk defa hem bu vaziyette hem de birden lamba. yüz wattlık lamba. Yansımadan dolayı lambanın şeyi gözükmüyor, etiketi. Bakayım bakalım voltaj düşecek mi? Motora daha da güç bindi. Yandı ama motora daha da güç bindi. Şu anda kaça düştü? Şu kabloyu alayım. yüz otuz sekizde yüz otuz bire düştü bak. yüz wattlık halojen lamba taktım. Motor hem zorlanıyor hem de voltajdan düştü. Bak alıyorum. Kendiliğinden yükselecek tabii ki. Gördüğünüz gibi tekrar yüz otuz sekize çıktı. Daha yük binmemesi için lambayı takmıyorum. Herhangi bir sahtekarlık, herhangi bir şey yok. Bak gördüğünüz gibi bu bağlantıdan şöyle üçlü prize verdim. Motordan gelen kabloyu prize verdim. Oradan da fırına gidiyor. Sadece çamaşır makinesine devir vermek için buradan dimmerle beraber yolda, yolda, yerde gördüğünüz prizden ağrı enerji veriyorum çamaşır makinesine, o kadar. Yani su türbini, su türbini veya rüzgar türbini olarak fevkalade bir şey ama tabii biz de burada olmadığımızdan, imkanımız olmadığından yapamıyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Abone olmayı unutmayın.